Merhaba, şekerpare yapmak bu tarifle çok kolay. Hemen yapımına geçiyoruz. iki yüz elli gram unu bir kaba alıyoruz. İçine yüz yirmi beş gram tuzsuz tereyağı, yüz gram pudra şekeri, yetmiş beş gram irmik, bir yumurta, iki yemek kaşığı haşhaş ve on gram kabartma tozu ekleyip hepsini karıştırıyoruz. Ardından kıvam alana kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Sonra hamuru yirmi beş otuz gramlık parçalara bölüp parçaları yuvarlıyoruz ve bir tepsiye diziyoruz. Her parçanın ortasına bir fındık koyup üzerlerine de yumurta sarısı sürüyoruz. Sonra yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyoruz. Pişirme işlemi bitince şekerparelerimizi soğumaya bırakıyoruz. Sırada şerbetimizi pişirmek var. üç su bardağı şekere üç su bardağı su ekliyoruz ve son olarak da bir dilim limon ekleyip karıştırarak kaynatıyoruz. Kaynayan şerbetimizi soğumuş şekerparelerin üzerine sıcak olarak döküyoruz. Servis yapılırken toz Hindistan cevizi kullanmak iyi bir fikir olabilir. Afiyet olsun.